Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
İyi günler sevgili dinleyiciler. Kısa Dalga için Ekosfer Derneği'nin hazırladığı Sıcak Hava Dalgası podcast'inden herkese merhabalar. Ben Deniz Özgür Gürbüz. Bugün e, sizlere Bakü'den, e, Azerbaycan diyarından sesleniyoruz. Neden Bakü'deyiz? Burada iklim konferansı, yani Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin yirmi dokuzuncu Taraflar Toplantısı'ndan e, seslen, sesleniyoruz. Kısa adıyla COP yirmi dokuz, öyle dersek daha kolay anlaşılır. İklim meselesinin en önemli zirvelerinden, toplantılardan bir tanesi Bakü'de yapılıyor bu sene. Biz de onu izlemek için Bakü'ye geldik. Size buradan son gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Bakü'de yalnız değilim. Bugün bir konuğum var. Avrupa İklim Eylem Ağı, Türkiye İklim Enerji Politikaları Koordinatörü Özlem Katısöz benimle birlikte. Merhaba Özlem, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldin diyorum ama aslında ben de ev sahibi çok sayılmam burada. Biraz uzak diyarlardan Türkiye'ye sesleneceğiz. E, İklim Konferansı elbette belki de yılın iklim müzakereleri adına en önemli toplantısı. Her sene yılın sonuna doğru yapılıyor. Bu sene Bakü'de, Azerbaycan'da yapılıyor. E, yirmi dokuzuncusu bu toplantıların <laughs> artık e, insanlar bu sayıları, e, rakamları takip etmekte zorlanıyor. E, bir şeyler oluyor mutlaka bu toplantılarda ama biz böyle bir şeyler olmadığını da biliyoruz. Şimdi o ikisini de konuşalım istedim. O yüzden seni davet ettim. Şuradan başlayalım mı? Bir buçuk derece diye bir hedef vardı Paris Antlaşması ile gündemimize giren. Yani ortalama yüzey sıcaklığındaki artışı bir buçuk derecenin altında tutalım hedefi vardı. Olmazsa da iki derecenin altında tutalım diye garantili bir ikinci hedefi de var Paris Antlaşması'nın. Biz bu bir buçuk derece hedefini yakalayabilecek miyiz? Kaçırdık mı? Ne durumdayız?
Yani mevcut gidişatla zor gibi gözüküyor. Mevcut gidişatla yapılan hesaplamalar, yani verilen sözler, verilen taahhütlere göre iki bin yüzde üç dereceyi göreceğiz diye hesaplanıyor. Ama bir yandan modelciler işler bizim hesapladığımızdan da hızlı gidiyor diye de itiraf ediyor bir yandan. Ama sonuçta şu önemli, biz bugünden yapabileceğimizin en iyisini yaparsak insanlık için de aslında iyi olacak. Çünkü bu logaritmik bir şekilde etkiyi gördüğümüz için hani her bir şekilde limitin altında tutmaya çalıştığımız her sıfır bir derecenin insanlığın nasıl bir hayatı olacağını dair de hani etkisi farklı olacak.
Evet. Bu şöyle çalışmıyor zaten değil mi? Bir buçuk derecede işte şu kadar kaybımız oluyor.
E, bir buçukla iki arasında hiçbir şey değişmiyor. ikide daha çok oluyor değil. Bir buçuğun bir virgül altı derece olduğunda daha çok kayıp.
Aynen.
bir virgül yedi olduğunda daha çok kayıp. O yüzden nerede durdurabilirsek, yani o sıcaklık artışını nerede frenleyip sonra yeniden aşağı indirebilirsek bütün gezegen için kar olacak, değil mi?
Hı hı. Evet.
Böyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani dolayısıyla hani artık hani bitti, böyle apokaliptik bir şeye doğru, hani düzene doğru gidiyoruz falan deyip işleri hani olmayacak artık bu deyip bırakırsak bu aslında insanlığın sonu anlamında demeyeyim de hani zaten o adaletsiz etkilerin, etkilere maruziyetin, etkilerle başa çıkmanın, hasar ve kaybın gittikçe daha adaletsiz bir şekilde insanlar üzerinde etkisini göreceğiz. Dolayısıyla yaptığımız her şey, attığımız her adımın bir karşılığı olduğunu düşünüyorum. Ben biraz bardağın da dolu tarafını görenlerdenimdir.
Yo, iyimser bir taraftan başlayalım. Evet, bir buçuk derece hedefi evet belki aşabiliriz ama hani bir virgül altıda durdurursak iyi.
Evet.
O yüzden yani biz bir buçuk derece için çalışıyormuş gibi yapıp herhalde devam etmemiz lazım çalışmaya.
Hı hı. Evet.
Şöyle devam edelim istersen. Dün Dünya Meteoroloji Örgütü bir yine durum değerlendirmesi yaptı.
Hı hı.
Onlar da çok açıkçası iyimser değildi. Bir buçuk derece hedefini kaçırmak üzere olduğumuzu söylüyorlar. Ama senin de dediğin gibi aynı şeyi dönmeyelim. Ne kadar altta tutabilsek o kadar iyi.
Hı hı.
Ama hasar artıyor. Yani insanların bunu bilmesi lazım. Burada da işte gezegen yok olacak, patlayacaktan bahsetmiyoruz ama tür kayıp, kayıpları oluyor.
Hı hı.
Bunların içinde insan da var bu arada. <laughs> Tür kaybı deyince insanlar hep işte börtü böcekten bahsettiğimizi sanıyor. Halbuki insanlar da zorlanıyor. Göçe zorlanan insan sayısı artacak, suya erişimi zorlaşacak insan sayısı artacak ve bu, bu, bundan Türkiye de muaf değil.
Evet.
Hani bunu böyle söylemek lazım ki sadece kutup ayılarından bahsetmediğimizi insanlar anlasın. Bu mesele zaten oraları çok aştı.
Evet, evet.
Şimdi peki bu iklim konferansları tabii ki bütün bu çözüm için umutla beklediğimiz yerler, toplantılar. Senin bu toplantıdan, Bakü'deki bir toplantıdan umudun ya da beklentin nedir?
Yani uluslararası sivil toplumun gündemiyle benim aslında <laughs> gündemim paralel diyebiliriz. Şimdi belki en başta senin programını dinleyenler bu konulara hakimdir ama yine de belki bu iklim politikasının bir genel perspektifini vermekte fayda olabilir.
Lütfen.
Ee, yani bir, emisyonların e, azalmasını sağlamamız gerekiyor. Azaltım yapmamız gerekiyor. Ki hani bu bahsettiğimiz bir buçuk derece, iki dereceyi görmeyelim. Yani küremiz,
Yani sera gazı emisyonlarını azaltmamız lazım atmosfere bıraktığımız.
evet.
Onların kaynağı da fosil yakıt dediğimiz petrol, kömür, gaz.
Evet. Evet. Bun, bunları yani zaten iklim değişikliğinin neredeyse hani tek sebebi fosil yakıtlar diyebiliriz.
Ağırlıklı olarak.
Bunları bir şekilde artık tüketimini durdurmamız, hani yeni alanlar açmamak, var olanları kapatmak gibi hani tüketimini sınırlandırmamız gerekiyor. Bunu sınırlandırmazsak demin söylediğin gibi, aslında bahsettiğin gibi etkilere maruziyet, etkilenebilirliği Değişikliğimizle baş etmemiz gerekecek. Yani değişen iklimle, değişen iklim koşullarıyla baş etmemiz, daha fazla baş etmemiz gerekecek. Daha fazla uyum.
Evet, şu anda zaten aslında
Zaten iş, içindeyiz. Bir buçuk derece zaten e, yani hani bir nokta üç derece vesaire gibi zaten hani e, artış var ve bin sekiz yüz ellilere göre ve onun etkilerini görüyoruz.
artış var şu anda.
Dolayısıyla hani var olan e, değişime adapte olmamız gerekiyor. Biz emisyonları sınırlandırmazsak daha fazla adaptasyon için, uyum için çaba harcamamız, masraf yapmamız gerekecek. Uyum için çaba harcamadığımız, azaltım yapmadığımız sürece kayıp hasarlarımız da artacak. Dolayısıyla azaltım, uyum, kayıp hasar diye aslında üç konu var. Bütün bu konferanslarda e, kafa yorulan, çözüm üretilmeye e, çalışılan ve bu COP'un da en e, özelliği hani finans COP'u olarak da ifade edilmesi, tüm bu işlerin yapılması için ortaya parayı kim koyacak? Bu parayı kim harcayacak? Bu toplamda ne kadar para ortaya konulacak gibi bir e, gündem var. Yani birinci gündem aslında ihtiyaçlara yönelik hakkaniyetli bir finans, iklim finansmanının yaratılması birinci konu bu COP için.
Evet. Ana amaç belli aslında. Orada bir değişiklik yok. Yani azaltım, uyum, buralarda bu hedeflerde bir sorun yok. Ama şimdi bunları yapmak için de özellikle gelişen ülkelere baktığımızda onlar diyorlar ki bize ya kaynak verin, ya teknoloji verin, ya para verin.
Hı hı.
Biz bunları yapalım diyorlar.
Hı hı.
Burada herhalde sorun biraz gelişmiş dediğimiz ülkelerde.
Evet.
Şu ana kadar çünkü o iklim finansmanı adı altında işte konuşulan en büyük o yeşil iklim fonu vesaire meselesinde yüz milyar dolar bile zar zor ya toplandı ya toplanamadı, hem de kaç yıl gecikmeyle?
Evet, zar zor gerçekten.
altı yıl mıydı? beş yıl mıydı?
Evet, yani e, hani en başta ifade
Verilen söze göre hani baktığında böyle bir gecikme de oldu değil mi?
Evet. E, ama bu sene hani milyar, milyarlar değil trilyonlar lazım gibi bir sloganla da e, sivil toplum e, hani talebini ifade etti.
Evet. Hatta ben dört trilyon dolar e, gerekli olduğu, bu yıllık değil mi bu rakam?
Evet. Evet. Aynen öyle yani.
Yani inanılmaz bir şeyden bahsediyoruz. Bunu duydum yani ya da okudum bir sivil toplumdan. E, yalnız toplantının ikinci gününde Antonio Guterres'in söylediği bir söz vardı. Yani bu parayı verme işini, özellikle bu gelişmiş ülkeler herhalde göndermiş bir sözdü.
Hı hı.
E, bir yardım gibi düşünmeyin. Bu bir yardım değil, sizin geleceğinizi kurtarmak dedi. Ben kabaca bir tercüme edersem.
Hı hı.
Sen de aynı fikirde misin? Yani bunu böyle mi anlatabilir miyiz, anlatabiliyor muyuz gelişmiş ülkelere ya da onların vatandaşlarına?
Yani anlatabiliyoruz bence çünkü yani mesela İspanya'da yaşanan sel felaketini e, gördüğümüzde ya da işte tüm o e, güney kesiminde özellikle yaşanan, yani gene Türkiye'deki gibi günlerce süren orman yangınlarını gördüğümüzde hani kimse bu iklim değişikliğinin etkilerinden hani azade değil. Herkes bu iklim <laughs> değişikliğinin etkilerini tadacak gibi gözüküyor. Bazı bölgeler daha fazla, bazı bölgeler daha az olmak üzere herkes bu etkilerle karşı karşıya e, kalacak.
Hı hı.
Dolayısıyla e, hani bir noktada haklı ama bence şöyle bir ek de yapmak lazım. Hani yardım yapmıyorlar, Geçmişten gelen sorumluluklarının da aslında bedelini ödemek zorundalar. Yani uluslararası sivil toplumun bir de iklim borcu gibi ifade ettikleri bir laf var. Yani bugüne kadar bu fosil üzerine kurulu bu düzenin aslında dönüşmesi en başta gelişmiş ülkelerinin omuzlarında bir sorumluluk diyebiliriz.
Bu neden? Bunu biraz açalım. Ee, aslında bir iki cümleyle anlatabilirsin herhalde. Neden sorumlular? Nedir bu borçları? Nereden geliyor?
Yani bin sekiz yüz ellilere gidelim. <laughs> Endüstri devriminin başlangıcını biliyorsunuz kömürün e, tüketilmeye başlanması e, ve bunun üzerine bir sanayileşme, üretim, imalatın e, kurulması bin sekiz yüz ellilere dayanıyor. Ondan sonrası da aslında bin dokuz yüz elliler altmışlar mı demek lazım? Petrol çağı e, başlıyor ve bunların hepsi e, aslında Batı dünyası dediğimiz e, o bölgede oluyor. Yani ilk önce işte Endüstri devriminin başlangıcı İngiltere gibi düşünebilirsin.
Onların zenginleşmesine de sebep oluyor zaten, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Zenginleşmesine de sebep oluyor. oluyor. Yani bugün hani bir Batı hani kalkınmışlığı gibi bir şeyden endüstriyel anlamda bahsediyorsak bunun temeli işte önce kömürü sonra petrolü tüketerek bugüne kadar gelmiş olmaları. Yani <laughs> ve sonra tabii ki gazı.
Sonra da gazı tabii. <laughs>
Sonuç olarak bizim aslında iklim değişikliğine, yani ev, gezegenimizin etrafında iklim değişikliğine neden olan o gazın, sera gazlarının birikimini düşündüğümüzde bu birikimin içinde hani kümülatif olarak geriden bugüne kadar geldiğimizde işte Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği gibi hani o bölgesel Batı bloklarının paylarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Ama bir yandan artık Çin'in de bu kümülatif, geçmişten bugüne kümülatif, yıllık demiyorum, bu kümülatif birikim içinde payı Avrupa Birliği'ne denk hale gelmiş durumda.
Hmm. Tam da burada müzakere karışıyor galiba zaten. İşte finansman da karışıyor, tartışmalar değişiyor.
Evet. Evet.
Bu yeni, eskiden gelişen ülke dediğimiz ama artık gelişmiş ülke mi diyeceğimiz belli olmayan Çin, belki beş on yıl sonra Hindistan'ı konuşacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunlar nüfusları itibariyle de çok fazla sera gazı atmosfere bırakıyorlar.
Hı hı.
Onları da buralarda artık sadece hani sorumluluğu başkalarına iten ülke değil, sorumluluğu alan ülke sınıfına koyacak mıyız diye müzakere yani oralarda tıkanmaya başlıyor galiba.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki C O P yirmi dokuzda iklim finansman açısından ciddi bir istek var gelişen ülkelerde.
Hı hı.
Bunu sen de çok güzel özetledin. İşte yüz milyar dolarlardan artık bunu trilyonlara çıkartın deniyor. Sence bunun neresindeyiz? Yani biz işte bir hafta sonra bütün dünyaya ah evet işte bir trilyon doları garantiledik. Artık gelişen ülkelere enerji sistemlerini, yaşam tarzlarını değiştirmek için şu kadar para verilecek gelişmiş ülkelerden diyebilecek durumda mıyız sence?
Bence o sayıya ulaşılabilir. Hani benim e, duyduğum kadarıyla <laughs> diyeyim, tabii bu güzel.
Yani, ya aynı zamanda KEM'in pozisyonunu da soruyorum tabii ben e, sana soruyorum ama e, İklim Eylem Ağı, Avrupa İklim Eylem Ağı e, ne diyor bu konuda?
Tabii tabii. Yani evet. E, hı hı. Yani bu e, trilyona, trilyon düzeyine iklim finansmanı açısından ulaşmanın mümkün olduğu gözüküyor. Ama burada sadece paranın miktarı değil, yani niteliği de, kalitesi de, finansmanın kalitesi de önemli. Yani ihtiyaçlara yönelik mi olacak? Hakkaniyetli bir şekilde mi olacak? İşte kamu finansmanını mı önceleyecek? İşte hibe, daha çoğu, büyük bir kısmı hibe e, mi olacak kısmı?
Yoksa Dünya Bankası kredi verip sonra bu ülkeleri o kredi borçlarıyla darlayacak mı? Değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Çünkü bir tek bazı e, coğrafya, coğrafyalardan sivil toplumun şöyle bir perspektifi de var. Bu yine hani e, geri kalmış ya da daha az gelişmiş coğrafyaların borçlandırılması için yeni bir alan mı, yeni bir araç mı yaratılacak?
Hmm.
Biz bunu istemiyoruz diye de çok net bir e, şekilde ifade ediyorlar. Bir yandan mesela e, uluslararası e, sivil toplumun taleplerinden biri işte adaptasyona ne kadar para ayrılacağı, mitigasyona yani azaltma ne kadar para ayrılacağı, hasar kayıp için ne kadar para ayrılacağı bu finansman için de belli olsun.
Hı hı.
üç yüz üç yüz dört yüz milyar dolar şeklinde alt hedeflerin belirlenmesi gerekiyor. İşte demin söylediğim gibi hani hikayeyi işte özel sektör finansmanına hani bırakmayıp, çünkü özel sektör finansmanı da karlılığa bakıyor. Hani bir iş karlı değilse ona yatırım yapmama eğiliminde olabiliyor. Ama hani iklim değişikliğiyle mücadele dediğimiz üst ölçekte aslında yeni bir düzeni ortaya koymamızı gerektiriyor. Bu da o finansal yapının da kar odaklı değil, gerçekten bu işte iklim değişikliğiyle mücadele edecek ya da iklim değişikliğine karşı etkilenebilirliğimizi azal, etkilenebilirliğimizi azaltacak, dayanıklılığımızı arttıracak yapıyı ortaya koyacak bir finansmana da ihtiyacımız var. Karlı mı değil mi falan tartışmasını geçerek.
Buraları geçmiş olmamız gerek aslında tabii yani. Bu başka bir şey konuşuyor olmamız lazım ama benim gördüğüm herhalde daha çok uluslararası karbon piyasaları.
Evet. Evet, o da.
Bunlar mesela çıkabilecek sonuçlar gibi benim gözüme hemen göründü. Daha en başındayız belki toplantıların ama e, orada çok böyle hemfikir e, zengin ülkeler ve bunun da tabii çok büyük e, handikapları olduğunu biliyoruz. İşte yeşile boyamadan tut da e, land grabbing denen hani o toprak ele geçirme, yenilenebilir enerji adıyla işte başka yerlere e, belki eski teknoloji satma vesaire gibi şeylerle karşılaşabiliriz gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. E, bu ne yazık ki Azeri Başkanlığı da.
O karbon nöt, netle, nöt dediğimiz hani denkleştirme hikayesi de karbon denkleştirme Türkçe daha iyi bir kelime.
Hı hı. Evet.
O, o da mesela çok büyük bir şey gibi uçağa biniyorsunuz. İşte bir yerde fidan dikiliyor ama siz o fidanın daha işte kar büyümesi, karbon yutağı haline gelmesi yıllar sürerken siz onu bir ağaç gibi sayıyorsunuz vesaire.
Tabii tabii. Tam evet. Tam, tam bir yalan <laughs> o kısım.
Böyle hikayeler var. Peki, e, belki toplantı sonunda zaten yeniden değerlendirme şansımız olur bu iklim finansmanı meselesinde.
Hı hı.
Bir de istersen e, programın sonlarına da geldik. Türkiye'nin durumuna değinelim.
Onu konuşmadan olmaz. Çünkü Türkiye hızlı bir giriş yaptı COP toplantısına. Uzun dönemli planlarını açıkladı. Aslında epeydir merak ettiğimiz o iki bin elli üç net sıfır hedefinin altı nasıl dolacak dediğimiz kıs-, kısmı bir strateji belgesiyle açıkladı.
Hı. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun belki?
Birçok, yani İklim Başkanlığı'nın ve yani Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin birçok iklim değişikliğiyle ilgili belgesi gibi bu çalışmada biraz temenniler listesi olmuş. Ne yazık ki bir strateji ve eylemler bütününden ziyade. Neden bunu söylüyorum? Çünkü ortada hani iklim değişikliğiyle mücadeleyi sağlayacak bir somut bir perspektif vermiyor. Bunu da tekrar açıklayayım. Biraz böyle muğlak konuşuyorum ama şimdi iki bin elli üçe giden bir yol var.
Peki. <laughs>
Bu yolda doğru yerde miyiz, değil miyiz diye bazı kontrol noktalarına ihtiyacımız var. Yani biz iki bin elli üçe e, e, ulaştığımızda saldığımızla tuttuğumuzun birbirine denkleşmesini bekliyoruz. Bu da ciddi bir emisyon azaltımı anlamına geliyor. Ve bu emisyon azaltımını biz iki bin otuzda ne kadar azaltmış olacağız? otuz beşte, kırkta ne kadar azaltmış olacağız? Bunu ortaya koymamız lazım ki oraya geldiğimizde, yani oraya geldiğimizde hani neler yapmış olduğumuzu, aa, evet, bakın,
İş işten geçmiş olmasın değil mi? Yani iki bin otuzda durup uyarabilirim. Alarm zillerini çalalım, bir şeyler yanlış gidiyor.
evet, doğru yolda mıyız ya da değil miyiz diye.
Bu var mı strateji belgesinde?
Zaten Türkiye'nin iki bin otuz, otuz emisyon azaltımı diye bir şey yok. Yani iki bin otuza geldiğinde, evet, aynen.
otuz sekiz diyor galiba değil mi? Tepeye çıkacağız, oradan aşağı ineceğiz diyor.
Aynen oradan aşağı ineceğiz. Belki bunu şey şöyle açıklamakta fayda var. Hani biz iki bin elli üçe geldiğimizde kilo vermiş bir insan olmak istiyoruz diyelim hani kendimizden.
Hı hı.
Ama şu an Türkiye'nin yaptığı şey iki bin otuz sekize kadar kilo alıp iki bin otuz sekizden sonra hani bir hani istediğim kiloya ulaşacağım gibi bir mantıkla yaklaşıyor yani şu anda.
Güzel.
Şimdi iki bin otuz için yüzde otuz emisyon artış hedefi var. Yani ondan sonra iki bin otuz sekize kadar bu artış devam edecek. Ondan sonra da net sıfır olacağım diyor.
İklim diyetisyenlerinin bir araya, bir de araya girmesi lazım herhalde burada.
<laughs> Gerek, gerekiyor. Evet, yani orada bir e, doğru yolda değiliz yani zaten.
Peki,
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
yani ben şunu gördüm stratejiye baktığımda naçizane bir kez, yani şöyle, ben de şöyle tarif ediyorum. Yani bu kömür santrallerimiz var, gaz santrallerimiz var, işte fosil yakıt dediğimiz ya da ulaşım kaynaklı, havayolu kaynaklı işte petrol kullanan ve bir sürü emisyon bırakan sektörlerimiz var.
Hı hı.
İşte bunlarla ilgili strateji belgesinde hiçbir şey, net bir şey göremedim. Yani bu endüstriler incelenecektir gibi bir söz var mesela, çok muğlak bir şey.
Evet.
Ya şu şuna benziyor. Bir yerde yangın var, duman çıkıyor. Tam da bu aslında sera gazı, dumanlar çıkıyor.
Hı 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 hı.
E, hükümetin planında o dumanı, yangını söndürmeyle ilgili hiçbir şey yok. O duman çıkmaya devam etsin ama biz yanına duman çıkarmayanından yapalım denmiş.
Hı hı.
Bu tabii ki sera gazı emisyonunu azaltacak bir şey değil. Hele net sıfır gibi ciddi bir hedefiniz varsa oraya ulaştıracak hiçbir şey değil gibi gözüküyor. Peki Türkiye ne yapmak istiyor? Böyle bir yani bir geçiştirme, yani yaptık bunu da verdik oldu mu taktiği izliyor?
Ya bir yandan şöyle bir durum da var. Yani hani, e, iki bin elli üçe
Çünkü öbür sene, pardon yine sözünü kestim ama öbür sene e, bir de ulusal taahhütümüzün yenilenme zamanı da geliyor.
Evet. Hı hı.
Yani o, o da kritik bir aşama.
Yani yeni, yeni bir kontrol noktasının eklenmesi iki bin otuz beş yılın, e, için Türkiye nasıl bir emisyon azaltımı perspektifi ortaya koyacak?
Evet. Hı hı.
Bunu hesaplayıp sunması gerekiyor. Yani diğer ülkelerle beraber.
Şu ana kadar iki bin otuza kadar vermiştik. beş sene ötesini istiyor Birleşmiş Milletler bizden.
Evet. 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 Aynen öyle. Şimdi şöyle bir şey var. Tam bu, e, şey konuşmayı yapmadan önce işte çarşamba, yani çarşamba günü uzun, e, vadeli stratejisini Türkiye açıklayacak ama şimdiden, e, sekreteryanın, e, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Sek-, Sekreteryası'nın web sitesine koymuş.
Hı hı.
Dolayısıyla oradan inceledik. Ama bir yandan burada COP devam ederken, e, işte burada yan etkinlikler vesaire yaparken bakıyoruz ki Enerji Bakanlığı da iki bin yirmi dört yirmi sekiz strateji planını açıklamış ve, e, yani hani sanki böyle şey, e, biz iklim COP'unda değilmişiz de fosil COP'undaymışızcasına hani bir, e, işte kömür, gaz, petrol, yani her türlü, e, fosil yakıttan
Bunlar hala var mı? Ben bakamadım strateji planına. Var mı hala?
var var. Evet, yani, e, var yani hiç bunlardan vazgeçmeye yönelik bir pozisyon yok.
Yani yeni kömür santrali var mı?
Hani bu, e, yani Enerji Bakanlığı'nın iki bin elli üç net sıfırı, e, fosil tarafından değil, sadece bir nü-, Türkiye'de nükleer yapmak için bir araç olarak kullandığı hissini veriyor açıkçası.
Bir bahane, nükleer bahane, nükleeri savunmak için bir yeni bir...
Evet. Evet, çünkü
Çünkü bir bahaneye ihtiyaç vardı. Hani maddi yönden nükleeri savunamıyorlar, değil mi?
son kalan şey buydu yani.
Evet.
Son tutunacak son dal buydu ve buna tutunuyor. Çünkü çok ilginç bir şekilde iki bin elli üç, yani Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı bu iki bin elli üç net sıfır vizyonunda, hedefinde en çok benimseyen Enerji Bakanlığı, yani İklim Başkanlığı'ndan sonra.
Hı hı.
Yani iki bin elli üç ifadesi ağzından düşmüyor ama bunu da sadece aslında nükleer için söylüyor. Tamam, hani bir yüz yirmi gigawatt rüzgar güneş kurulu gücünü hedeflediklerini iki bin otuz beş için söylüyor ama hani madem bu kadar e, güneş rüzgar kurulu gücü hedefliyoruz, o zaman neden hala bu kömüre ihtiyaç var? Neden o zaman biz hala dışa bağımlılığımızı arttıracak nükleere ihtiyaç var? Kimse de bunu e, yanıtlamıyor. E, dolayısıyla burada bir kendince bir büyük abi pozisyonu almak mı istiyor <laughs> Enerji Bakanlığı? Tam e, ben de anlayamıyorum açıkçası. Bence çatışmalı pozisyonlar.
Evet.
Tamam, hani iki bin elli üç uzun vadeli strateji e, beklediğimiz gibi değil.
Çünkü bence işte bu tür bakanlıkların iklim değişikliği mücadele karşıtı pozisyon alması ve bastırmasından kaynaklı diye düşünüyorum bu yaklaşımda.
Evet, galiba hani bu kaç yıl oldu bilmiyorum ama iklim müzakerelerinin başından beri Türkiye özellikle kömür başta olmak üzere e, bu kaynaklardan vazgeçmeye dair bir beyan da bulunmadı.
Hı hı.
Yani bir beyan bile <laughs> olmadı. E, bu, bu da tabii şeyin e, tabiatın ruhuna aykırı diyebiliriz.
Hı hı.
Yani iklim toplantısının, konferansının, iklim değişikliğini ya da krizin durdurma çabalarının ruhuna aykırı bir şey. Yani siz kömüre hayır demeden hiçbir yere varamazsınız.
Hı hı.
Yani bıraktım gazı, petrolü, oralara daha geleceğiz belki. Ama kömürle herkes başlıyor işe. Çünkü en kolay o. Elektrik üreten bir kaynak. Onun yerine işte rüzgarı, güneşi koyuyorsunuz ya da tasarruf yapıyorsunuz.
Hı hı.
Sorun çözülüyor. Herhalde bu, bu, bu adımı atmadan Türkiye'den hani gerçek bir iklim hedefi galiba göremeyeceğiz diye söyleyebiliriz.
Evet, bu yani Türkiye'de e, emisyonların da yüzde yirmi yirmi beş civarının e, kömürden üretilen elektrik kaynaklı olduğunu düşündüğümüzde en hızlı ilk atılacak adım da bu. Bu yüzden de aslında bu kadar çok kömür santrali, işte yeni santral, var olan kapanması üzerinde bu kadar çok iklimcilerin konuşmasının sebebi de bu aslında düz matematik. Ee, evet.
Zaten dünyada ilk adım bu oldu. Biraz hani gö- gördüğümüzde söylüyoruz. Avrupa'da işte beş ülke kaldı kömürden vazgeçmeyeceğini, vazgeçeceği tarihi açıklamayan beş ülke var.
Hı hı. Hı hı.
Yani Sırbistan, Türkiye, Polonya, Kosova, bu kadar mı? Bosna Hersek. Tebrik ediyorum. Kendim artık öğrenmişim. Bu kadar. Diğer ülkelerin hepsi öyle ya da böyle şu tarihte kömürden vazgeçiyorum.
Hı hı.
Peki sevgili Özlem, çok teşekkürler. Avrupa İklim Eylem Ağı'na da teşekkür ederiz çalışmalarından dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ben bir notla bitireyim. E, kömür dedik bu kadar, kömürden vazgeçme dedik. Bizim derneğimizin Ekosfer'in e, tarihver nokta org sitesinden Türkiye'yi kömürden vazgeçmeye dair e, bir talepte bulunmak istiyorsanız, böyle bir talepte bulunmak istiyorsanız oradan bir imza atarak destek verebilirsiniz kampanyamıza. Onu da hatırlatalım. tarihver nokta org. Evet, bugünkü sıcak hava dalgasının sonuna geldik. Bize ayrılan süreyi biraz açtık ama önemliydi. Toplantıyı canlı canlı size Bakü'den, Azerbaycan'dan bildirdik. Yine isterseniz girişte yaptığımız gibi Azerbaycan'dan size selamlar göndererek, hoş selamlar göndererek programı noktalayalım. Bir başka sıcak hava dalgasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.